Yazılar yazıyor mu?
Hayır, sıfır oldu. Ha.
Tamam.
Baba bu dibine kadar dolunca şey, bu hortumu kapatacak mısınız? Ben burada yapacağım.
Yok.
Oh be, ne güzel.
<laughs> Alperen çok hoşuna gitti galiba su.
Oh ne güzeldi ya.
<laughs>
<laughs>
Ama su çok soğuk.
Vallahi de.
Yemin ediyorum ki. Ay.
Annesi.
Bir daha şam.
Ay.
Üşüdün mü anneciğim?
Ay.
Üşüyor vallahi.
Ne?
Üşüyor sanki.
Lan üşüsün bir şey olmaz diyor bir de.
<laughs> Ne? Ne?
Üşüsün bir şey olmaz.
Oh.
Yavaş kafasını indir suyu.
Ne? Ne?
Tam biraz suyu oynasın biraz.
Yetti. Ay oynayacağım mı baba?
Biraz sabunla babasını.
Sabunladın ya onu.
Ah hadi. Kap. Oh.
Yap yap suyun içine yap.
Oh be. Oh. Keşke
Alperen bak buraya.
Abartın.
Bu yollarda
Bir de saçını düzeltmezsen olmaz.
Oh be. Ay kış banyosu baba bu ya.
Ne?
Yazdayız biz, kışı kışa bağladın sen şimdi. <laughs> Ay. Denizin üstünde yürüyen son insanlar. Öldü gitti, öldü gitti. Öldü. Oh, oy. Buradan geldim. Ay çok sıcak. Çok çok sıcak.
Isındın mı? Su ısındın biraz.
Heh?
Soğuktur ama daha.
Çok sıcak. Anne ben bu ayakkabıları yıkayayım mı? Ha? Anne terliği yıkayayım mı? Ay.
Kasıma bak be. Tam anne kas ya. Baba baksana kasıma.
Köksal hala çekim mi ya?
Ne?
Oo, kolum ağrıdı ama.
Ne?
Kolum ağrıdı. Seni çekiyorum şu an.
Ya
Ay Göksel yapma.
ya ya.
Çocuk üşüdü be. <laughs>
Oh.
Ay dedim babaya.
Saçını bir daha şampuanla da temizlensin bari.
Ne?
Bir daha şampuan sür.
He, tut oğlum suyu.
Ben.
Lan üstüme niye tutuyorsunuz? Ben senin gibi çıplak mıyım?
Ay.
Bak bak.
Zıbıdı.
Anne, doğalgazı değişti sıcağı bana.
Ya suyu içine tutuyor suyu.
<laughs> Alperen temizlendin ha. <laughs>
Oh. Lan Alper şimdi senin yerinde ben olsaydım keşke. Şerefsizim ya.
Hadi üşüdü hadi Alperen kalk anneciğim.
Kalk hadi yeter hadi.
Kalk ayağa kalk durulasın baba.
Kalk. Kalk. Kalk.
Ben de anne, terlik.
Oh. He? Dön şöyle babişko. Bir şöyle yıkayayım sabunu suyu.
Ay. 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 Oh.
Bir şey değil mi? Vallahi be.
Gerçekten.
Şöyle yüzünü şuraya bak. Şimdi sulan daha da kirletirsin.
Ay.
Hadi Köksal tamam.
Kalk.
Baba.
Ha.
Baba.
Dur.
Çıkarır mısın ben?
Ne?
Kasanın üstüne çık.
Seni buralarda.
Kasanın üstüne çıksa belki kasa kırılabilir.
Elini sokma daha işte.
Ay dikkat et.
Şöyle işte elini niye sokayım? Boşuna mı sokayım seni ben?
Bir şey olmaz da sabunlu su.
Allah.
Ay.
Ver ellerini.
Çok sıcak. Çok çok sıcak.
Saçları değişti.
Terliklerim giyineyim baba.
İyi.
Önce önce bir suda çıkarsana.
Gel. Dur, dur, dur.
İyi demişsin baba.
Hadi. Doğru yallah. Kış kış. Ayağını da orada şeyde yıkarız.
Ay.
Alperen gelin gibi seni çekiyorum ya.
Bir de o şey video işaretine bas geri kaydetsin.
He?
Video işareti var ya hani orada bastı bastı.
Kırmızı yere.
He?
Arkadaşlar.
Kırmızı video yere.
He, kırmızı yere bas da kaydetsin videoyu.
Tamam. Bir daha basıyorum.
He?
Bastım.
Kaydediyorum dedi mi?